Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlerle Boom Beach oynayacağız ve başlayalım. Arkadaşlar bakıyoruz. Burada bir sandık bulduk. 8. seviye bir adam var. Çok güçlü ama çok bakmak istedi sanırım. Evet arkadaşlar, bunu yenmem imkansız. Arkadaşlar bu 4. seviyeyi yenerim diye düşünüyorum ve saldırdım. Arkadaşlar ilk bunu alıyorum. 2 tane bayrak az 100 tane gerekirken en önde şeyim gitti, anladınız, gördünüz. Arkadaşlar bunu yeneceğim kesinlikle çünkü adam kan silahı kalmadı ve sürenin bitmesine de daha var. Ama ben daha bu oyunu dün yükledim. Vlog 2'yi de Vlog 1'de de çekmiştim. Bu Vlog 2 oluyor. Vlog'un Türkçe çevirimi bölüm demek. Yani bu bölüm 2. Bölüm 1'i çekmiştim. Arkadaşlar görebilirsiniz. Ve devam edelim. Arkadaşlar işte o yüzden daha dün çektiğimizde daha yeni yüklemiştim.
Arkadaşlar, oyunumuz nasıl gidiyor?
Arkadaşlar, iyi gidiyor. Bunu da yeneceğim.
Çalışmayı aldın değil mi? Aferin.
Evet, aldım.
Ne yapıyorsun?
Şimdi arkadaşlar, yakından baktığınızda görebiliyorsunuz.
Çok değişikler büyük adamlar. Küçüklerin hepsi gebermiş.
Küçüklerim yok. Küçüklerim yok abi.
Küçük adamları değiştirdik, doğru ya, unutmuşum. Bak uçmuşsun, ben onu bile hatırlamıyorum. Bir turda ben oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir saniye bir şeylerime bakayım.
Ya da ben bir dahaki Jobs videosu için gelirim arkadaşlar. Bu videoyu toprak yap.
Ve arkadaşlar devam ediyorum ben.
Arkadaşlar yenmesinin imkansız olduğu bir şeye saldıracak herhalde.
Arkadaşlar biraz kendimize bakacağım. Yapmamız gereken bir sürü şey var. Bak Toprak, birkaç elmastan bir şey olmaz.
Hayır.
Tüm elmasları harcamışsın. Ha, bu elmas gerektirmiyor. Tabii bunu yapmamız lazım. Hem radarımız gelişecek.
Ver ya ver. Tamam arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar en önemlisi savunmadan
beklerse. Arkadaşlar desteğe de bir bakalım.
cephanelik alacağız.
Arkadaşlar karma gemisi daha önemli.
Çıkarma gemisi arkadaşlar.
23 tane veriyorum. Yok mu?
Var ya.
Arkadaşlar karma gemisi 23. Tamamdır arkadaşlar, 6. seviye olduk.
Radar da tamamlandığı için arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ona adam koysun.
Arkadaşlar bunu da adam koyacağım. Yine senden bir x koyak ve yok veremiyoruz. Arkadaşlar şimdi ay buraya geliyorum. Arkadaşlar bir dakika, bir de cephaneliği yaparız arkadaşlar.
Arkadaşlar paramız yok.
Burayı veriyorum, burayı da.
Arkadaşlar onları tamamdır.
13 elmas arkadaşlar. Çok iyi oldu. Burayı da keşfedeceğim. Başka keşf durun arkadaşlar. Başka da keşif yok beyler bayanlar. Bu 5. seviyeye gözcülük yapıyorum.
Arkadaşlar yenmesi imkansız.
İhtimal çöplüğüne bakayım 4. seviye.
Arkadaşlar bunu bir ihtimal yener.
Günah benden gitti.
Arkadaşlar bunu yenecek ilk adamları göndermeli. Arkadaşlar çok iyi bir taktik. Şimdi onlardan bir sürü puan toplayacak.
Diğer çıkarma gemimiz nerede?
Onun takviyesi daha bitmedi ki.
Arkadaşlar şuraya göndereceğim yoksa gebereceğiz.
Arkadaşlar bomba gönder. Hayır o binle. Ya.
Buna yetmiyor bak 15'te.
He, şimdi bu bombayı buna gönderecekti.
Bak.
Ne de kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar bok gibi kazandık. Şimdi tüm takviye yapacağız. Bir de bizim diğer adamımız da gelecek. O takviye varken.
Arkadaşlar Onu hiç yapmayı bekleyemem. O yüzden direkt bunlara geçiyorum.
Elmas mı vereceksin yoksa?
Hayır arkadaşlar. Buna geçtim. Şimdi onu yok edecek de bunlardan gelecektim.
Bence ben öyle demedim. Bizim adam takviyemiz var mı bir de? Gemi gelecekti bir tane altıdan az önce. Çıkarma gemisi.
Hı hı.
Arkadaşlar geçen YouTube'da bir tane kanal gördüm. Altına direkt yazmış ki Bombaç. Çok sinir oldum. Bir anda o yüzden Bombaç videosu attım arkadaşlar kanala. Bir de Bombaç güzel strateji oyunu. Kanalın ismini vermeyeceğim. Dıt kanalı. Nefret ettim. Bu strateji oyunu dedi arkadaşlar. Kanalın ismini vermek istemem. Sevenleriniz, sevmeyenleriniz olabilir. Büyük ihtimal sevmiyorsunuzdur çünkü abone 0.0.0 arkadaşlar. Bir de arkadaşlar YouTube asla para kazanma, hiç kimse para kazanmayı denememeli arkadaşlar. Baksana adam milyon video atmış öyle para kazanıyor. Enes Batur diyelim. Adamın 3000 tane videosu var, video. Biz bunun ömrümüz var ya o videoları bitiremeyiz. O nasıl çekiyor arkadaşlar? Bir de çekmeleri ne fail'lar, fail'lar, fail'lar biz de yaşadık arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geliyoruz.